Tekstil dikkate değer bir ticaret ve ihracat kalemi. Bu sebeple hem yenilikleri takip etmek hem de geleneksel ürünlerin potansiyelini kullanmak oldukça önemli. O ürünlerden biri yetmişli yıllarda öne çıkan bir ihracat kalemiyken zamanla üretimi düşen Şile bezi.
Şile bezi İstanbul'un ilk coğrafi işaretli ürünü. Önemli bir kültürel mirasımızın bir parçası aslında bu aynı zamanda bizim. Yüzlerce yıllık bir geçmişi var. Biz bu ürünün daha önce çok ciddi miktarda ihraç edildiğini biliyoruz. Günümüzde ne yazık ki kaybolmaya yüz tutmuş bir durumdaydı. İstanbul Kalkınma Ajansı olarak biz bu ürünün yeniden ekonomiye kazandırılması ve gelecek nesillere aktarılması için bir proje geliştirdik. Bu proje kapsamında dört atölye kuruldu. Bu atölyelerde hem eğitimler düzenleniyor hem üretim yapılıyor. Proje kapsamında kurulan atölyelerde bugüne kadar iki yüz kırk kadın eğitim aldı. dört yüz yetmiş beş kadına ise istihdam imkanı sağlanmış oldu. Ajansımızın desteğiyle biz Şile bezinin hem üretim kapasitesinin artmasını hedefliyoruz. Hem üretilecek Şile bezinin bu geleneksel ürünün yeni tasarımlarla modern kıyafetlere dönüşmesini, yenilikçi ürünler buradan çıkmasını ve bütün dünyada kullanılmasını, bütün dünyaya pazarlanabilir bir hale gelmesini arzu ediyoruz.
Şile bezini özel kılan meşakkatli dokuma süreci. Önce ipler dayanıklılığı artırmak için unlu suda kaynatılıyor. Kaynatılan ipler atölyelerde dokunuyor. Kumaş papatya gibi doğal yöntemlerle renklendiriliyor. Denizde yıkanıyor ve kuma seriliyor. Son aşama ise bu bezin nihai ürüne dönüşmesi. Tüm bu aşamalarda şimdilik dört yüz yetmiş beş kadın çalışıyor. Projenin ilerleyen safhalarındaysa daha çok kadını istihdam etmek, üretimi tüm dünyaya ihraç edebilecek kadar artırmak ve Şile bezinin standartizasyonunu sağlamak amaçlanıyor.
Kadınlar, bu köyün kadınları daha çok eskiden anneanneler, babaanneler dokuyormuş. Ben geldiğim zaman benim öğrencilerim hiçbiri bu makineleri, şimdi yeni gençler diyelim, hiçbir makine görmemiş, hiç dokunmamış ama hepsinin evinde bu bezlerden var. Ve biz bir yıldır buradayız. Bir yılda hepsi şu anda hepsi usta. Hepsi çok dokuyor, hepsi çok heyecanla geliyor.
Ben aslen Şileli değilim. Ee, İstanbul'da yaşarken Şile'den bir arazi baktık ve daha sonra o araziye ev kurduk.
Bir gün köyde bir anons duydum. Şile beziyle ilgilenmek isteyen e, köy bayanları lütfen toplantıya gelsin diye. Ben de merak ettim ve gittim. Sonra işte Şile Bezi denizine attık kendimizi. <laughs> Yavaş yavaş yüzmeye başladık. Amacımız aslında Şile bezini canlandırmak, bir de Şile bezinin klasikten biraz daha zamanımızın modern yaşamına uygun hale getirmek.
Bu projenin sonraki aşamalarında biz evlere de tezgahlar kurmayı, atölyeler kurmayı hedefliyoruz ve Şile'deki ev kadınlarının ekonomiye katılımını arttırmayı hedefliyoruz. Aynı zamanda Şile'nin sosyal ve ekonomik olarak da kalkınmasını hedefliyoruz. Projenin sonraki aşamalarında bu işi daha endüstriyel hale getirmeyi de açıkçası hedefliyoruz. El ürünü bezler üretilmeye devam ederken aynı zamanda Şile'de bir endüstriyel üretim merkezi kurup Şile bezinin üretim miktarının global ölçeğe yetecek hale getirilmesini arzu ediyoruz. Bu aşamada aynı zamanda bir araştırma ve test laboratuvarı da kurulacak. Şile bezinin bir standarda sahip olması da sağlanacak.